Merhaba arkadaşlar, video çekiyorum. Şu anda bir tane video çektim ama arkadaşlar. Onu bir kez konuştum dedim. Şimdi benim ikinci videom olacak. İşte görevleri yapacağız. Ama arkadaşlar internet çok kötü. Bayağı kişi bağlı internetimize.
Hello, hello, hello.
Şimdi ben karakter. Gözümü kapatacağım arkadaşlar. Görüntü iki. Şey çıktı. Ama arkadaşlar gerçekten bakmadım. Allah beni görüyor. Ben gerçekten bakmadım. Gerçekten şey çıktı. O yüzden arkadaşlar internet kötü olduğu için işte hesaplaşmaya gidiyorum. Yeniden doğmak için. Görevi de var.
Let's do this.
Çark mı yapsaydım acaba ya? Gördüğünüze göre arkadaşlar bakın. Yerine bayağı kişi bağlanıyor. Şu gördüğünüze göre bakın gitmiyor da. Şimdi arkadaşlar gitmiyor. Bakın gördüğünüze göre bakın. Canım da azalıyor onun, onun internet yüzünden. Kuşlar basasım geliyor ama. Oha. Hadi be internet. Hadi arkadaşlar birinci olabiliriz. Hadi. Ha gayret. Yine bir sanıyor. O bebeğe benziyor biraz. Bir de onun arkadaşı Mortis. Bayağı iyi, bayağı güçlü.
Arkadaşlar yendik. Tamam çok kötü ya. İşte bir dakika kapatıp gelirim bunu. Arkadaşlar geri döndüm. Kapatma arkadaşlar interneti ya. Şuraya arkadaşlar kulübümüzü göstereyim. Arkadaşlar lütfen kulübümüze katılın. Bunu görenler fotoğrafını direktmen çeksin gelsin. Arkadaşlar bakın size bir kişi daha göstereyim. Bakın. Bakın bu benim kuzenim, bak burada. Bu da bunun da kanalı var. Arkadaşlar bunun kanalı oyuncu yeri. Oyuncu yere ilk harfi büyük oyun oyuncu ayrı dede var ya. E baş de, de, dede de büyük. Böyle şey var arkadaşlar. Bir tane erkek ve kız, erkek kıza aşık olmuş. Bir tane fotoğraf erkek saklanıyor. Arkadaşlar lütfen abone olun. Kulübümüze bir şeyler gelmiş. Alender kostümlerinin var mı? Bana beş karakter kaldı. Bunun beş karakteri kalmış arkadaşlar, bakalım. Benim kuzenimin de dört, dört karakteri eksik. Hadi arkadaşlar oyunumuza başlayalım. Şimdi bir kez daha yap. sekiz, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Arkadaşlar bu sayılmaz. Diyorum ki dokuz, üç, altı, dokuz, sekiz çıktı. Bunlar vazgeç. Beyler son TikTok videomu beğenirsiniz. Zengin kim yok. Arkadaşlar bir saat sonra arkadaşlar şey güncellenecek, yani yeni etkinlik gelecek. Ben de yeni etkinliği aldım. Arkadaşlar o kadar zor vuruyorum ki. Şimdi bu adam biraz deli var.
Arkadaşlar öldüm öldüm. Kişiler kulüpten her şey yazıyor ya. Video çekiyorum iyice. Bir şey yazmayın. Dikkatimi çekiyor. Dikkatimi çekiyor. Çünkü bir şey yazmayın. Dikkatimi çekiyor. Bir şey yazmam lazım abi. Şunlara iyi bak. Arkadaşlar abone olmayı, beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Tamam arkadaşlar, lütfen bunları yapın. Boş boşuna bize video çektirmeyin arkadaşlar. Böyle El, El Primo gibi mi? Bir susun. Biz boş ver şimdi bir kez yap. Hmm, altı. üç altı Jessie çıktı.
Broken beyond repair. We can do this!
Ne? Ben durduracağım. Ben durduracağım.
Çubuğu.
Anne anasını.
E tamam oğlum, bak insan